İlgi duymuyordum. Hiçbir şeye ilgi duymuyordum. Nasıl kaçabileceğime dair hiçbir fikrim yoktu. Diğerleri yaşamdan tat alıyorlardı hiç olmazsa. Benim anlamadığım bir şey anlamışlardı sanki. Bende bir eksiklik vardı belki de. Mümkündü. Sık sık aşağılık duygusuna kapılırdım. Gidecek yerim yoktu ama. İntihar mı? Tanrım, çaba gerektiriyordu. 5 yıl uyumak istiyordum ama izin vermezlerdi. Beni tanıyan herkesin size söyleyeceği gibi makbul biri değilim. Kötü adamı sevdim hep, kanunsuzu, hergeleyi. İyi işleri olan sinek kaydı tıraşlı, kravatlı tiplerden hoşlanmam. Ümitsiz adamları severim, dişleri kırık, usları kırık, yolları kırık adamları. İlgimi çekerler. Küçük sürpriz ve patlamalarla doludurlar. Adi kadınlardan da hoşlanırım. Çorapları sarkmış, makyajları akmış, sarhoş ve küfürbaz kadınlardan. Azizlerden çok sapkınlar ilgilendiriyor beni. Serserilerin yanında rahatımdır çünkü ben de serseriyim. Kanun sevmem, ahlak sevmem, din sevmem, kural sevmem. Toplumun beni şekillendirmesinden hoşlanmam. Hiç yalnız hissetmedim kendimi. Bir odada tek başıma kaldım intiharın eşiğinde. Kendimi çok kötü hissettiğim oldu ama hiçbir zaman birinin odaya girip kendimi daha iyi hissetmemi sağlayacağını düşünmedim ya da birkaç kişinin. Başka bir deyişle yanlızlık beni hiçbir zaman rahatsız etmemiştir çünkü yalnız kalmaya doyamam. Ibsen'den bir alıntı yapacağım. En güçlü insanlar genellikle yalnızdır. Hiçbir zaman içimden şuh bir sarışın içeri girince kendimi daha iyi hissedeceğim diye geçirmedim. Azimli olmadığım doğru ama azimli olmayanların da yaşayabilecekleri bir yer olmalıydı. Mevcut yerlerden daha iyi bir yeri kastediyorum. Sabahın 6.30'unda bir çalar saat sesiyle uyanıp yataktan fırlayan, giyinip zorla bir şeyler atıştıran, sıçıp işeyip dişini fırçalayan, saçını tarayan, başka birine büyük paralar kazandırdığı bir yere ulaşmak için trafikte boğuşan ve tüm bunlara sahip olma fırsatı bulduğu için müteşekkir olması istenen biri hayattan nasıl keyif alabilir? Tasalanma, kimse o harikulade kadına sahip değil. Öyle görünse bile. Ve kimse o tuhaf gizli güce sahip değil. Değil. Kimse sıra dışı ya da olağanüstü ya da sihirli değil öyle görünse bile. Bir kandırmaca her şey. Numara, yutturmaca, kanma, inanma. Bir kandırmaca her şey. Numara, yutturmaca. Sakın kanma, inanma. Güçlü adamlar yok. Harikulade kadınlar yok. En azından bunu bilerek ölebilir, mümkün olan tek zafere sahip olabilirsin.